Merhaba arkadaşlar, P C Teknik Elektronik kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, P S dört Gamepad nasıl eşleştirilir? Bluetooth eşleştirmesi nasıl yapılır? Şimdi öncelikle herkesin yaptığı ilk yanlış, şu tuşa basıyorlar. Aa, beyaz ışık yanıp sönüyor. Eşleme moduna geçmiş. Hemen e, T V Box'ımızdan aygıt ekleye basalım. Ama bulmuyor, cihazı görmüyor. Görmez arkadaşlar, çünkü bu mod eşleme modu değil. Daha önce eşleştirme yaptıysanız açma tuşuna basarsanız ana ekran, aynı zamanda da power tuşu bu tuş. Buna basarsanız beyaz ışık yanıp sönmeye başlar. Çünkü eşleştirdiğiniz cihazı arar, otomatik bağlanır. Tabi daha önceden eşleştirme yaptıysanız. Şimdi arkadaşlar bu, bu gamepad'i eşleştirmek için e, sol üst köşedeki sağ tuşuna basıyoruz. Ondan sonra power tuşumuza basıyoruz ve ikisini basılı tutuyoruz. Bırakmıyoruz. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çakar şeklinde, flaşör şeklinde yanıp sönmeye başladı gamepad'imiz. Hemen e, T V Box'ımızı açıyoruz. Aksesuar ekle diyoruz. Kumanda aygıt ekleden. Wireless kontroller diye gördü. Şu anda bekliyoruz. Eşle diyorum. Ve gördüğünüz gibi gamepad'im artık T V Box ile eşleştirildi. Şimdi oynadık oynadık, oyunumuz bitti. Gamepad'i kapatmak istiyoruz. Normalde bir beş on dakika içinde hiç dokunmazsanız kendisi otomatik kapanır. Şöyle power tuşu, ana ekran tuşuna basılı tutuyoruz ve bekliyoruz. Bakın ışık oynamaya başladı ve kapandı. Gamepad'i kapattık. Tekrar basarsak power tuşuna otomatik olarak eşleştirdiğimiz için buldu cihazı, görüyorsunuz. Eşleştirmede sorun çıktı diyelim. Ee, eşleştiremiyorsunuz ya da bir sorun var. Hemen gamepad'in altında ters çevirdiğiniz zaman sağda, normalde solda, burada bir vidanın yanında ufak bir yuva var, görüyorsunuz. Bu reset butonumuz arkadaşlar. Buradan gamepad'i resetleyebilirsiniz. Eski fabrika ayarını sıfırlarsınız. Bu şekilde gamepad'imiz P S dört U S marka, detaylı şekilde göstermiştim. Gerçek bin mahlık lipo pili var. Bu arada buna da zam gelmiş arkadaşlar. dört yüz yirmi idi, beş yüz küsür olmuş. beş yüz on T L civarı. Ee, o yüzden ben bir yorum yapmıştım. Yorumumu sildim. Bundan sonra böyle ürün aldığım zaman arkadaşlar, mal iyiyse, kaliteliyse yorum yapmayın. Malda bir sorun, sıkıntı varsa hani sorunları, sıkıntıları belirten yorumları yapın. Ama mal iyiydi, kaliteliydi falan da filan da bunları yapmayın. Çünkü arkadaşlar bu yurt dışında e, AliExpress olsun, yani Çin'de olsun, yurt dışında eBay'da falan böyle şeyler yapılmıyor ama maalesef bizde ne kadar çok yorumlar artarsa, güzel yorum yapılırsa bizim satıcı arkadaşlarımız ürünlerin fiyatlarına zam yapıyorlar. Yorumların az olması bize fiyat yönünden yardımcı oluyor. Yani yorumlar arttı mı fiyat da artıyor o şekilde. Bugün beş yüz ise yarın altı yüz olabilir. O yüzden ben Türkiye içinde alışveriş yaptığım zaman bizim satıcılara yorum yapmamayı uygun gördüm bugünden itibaren. Ya siz de pek yorum yapmayın çünkü bu yorumlar bize zarar olarak geri dönüyor. Ne kadar çok iyi yorum o kadar çok fiyata zam demek. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarımda tabii e, ahlaklı e, esnaf arkadaşlar da var. Onlar pek fazla zam yapmıyorlar ama bizde zam geleneksel olmuş. Herkes her şeye zam yapıyor. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.